Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Şimdi size canlı yayın nasıl açılır göstereceğim yani. 50 abone ya da 1000 abone olmadan canlı yayın nasıl açılır. Evet. Şimdi arkadaşlar şu Mobizen Live uygulaması, bakın şurada sağ altta gösteriyor zaten. Şu Mobizen Live'yi Play Store'dan girin abi. Şuraya Mobize yazın. Yazdıktan sonra Mobize buradan çıkar zaten, dur. Mobize Live yazalım, dur. Chat'e kim yazmış? Evet, HSSSD. Şimdi bak Veli'ye. Mobize Live yaz. Şuraya bak. Live. Bak orada canlı yayın çıktı. Bak bunu indiriyorsun. Burada bak canlı yayın gösteriyor zaten. Bak şöyle altta. Öyle açıyorum kanka. Ben şu an ondan açıyorum. Kanka GTA yaz bir şeyler yap ha. Sesim geliyor mu kanka? Bir sana bir şey sor. Ne yapacağız Veli? Bak şuraya kodum şimdi.
Up here, go around the back.